Merhaba arkadaşlar, Birsence Örgüler kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda da daha önceden örmüş olduğum boncuklu patiklerimi sizlere tanıtacağım. İnşallah beğenir, sizler de yaparsınız. Eğer bu videoda beğenip yapmamı istediğiniz model olursa bana yorumlarda yazarsanız yaparım videosunu. Şu boncukları üzerine dikiliyor. Şunları örerken birlikte örülüyor. Şu öbür büyükler üzerine iğne iplikle dikiliyor hanımlar. Bunun da yine öyle. Bunlar örerken patiği birlikte yapılıyor. Şunlar sonradan üzerine dikiliyor. Bu tamamen iplikle beraber patiği örerken boncukları da örüyoruz. Bu modelde yine aynı. Bu modellerin hepsi ipli, ipliğe boncukları diziyoruz, birlikte örüyoruz. Bu da yine yeşiller ipliklere dizilip örülüyor. Sonradan bunlar dikiliyor üzerine. Bu modelde birlikte örülüyor. Bu da aynen. Şu modelde öyle ipliğe ip, boncukları dizip patiği örerken birlikte örülüyor. Bu da öyle hanımlar. Şunlar sonradan dikiliyor. Şu patiklerim bana hediye. Bunlar da çok güzel olmuş. Lale şekli verilmiş boncuklarla. Bu patiğim de hediye hanımlar. Bunu da ben yapmadım. Ama bunları sayıyla diziyorlar iplere. Onun için sırayla yapılıyor. Bu da yine sarılar iplikle beraber örülüyor. Bunlar dikiliyor. Şunlar biraz daha kolay bunlara bakınca. Bunlar çünkü sayıyla dizilmesi lazım ki bunlar denk gelsin, güller oluşsun. Böyle arkadaşlar. İnşallah işinize yarar bu videomda. Bugünlük de benden bu kadar hanımlar. Bir dahaki videomda görüşene dek Allah'a emanet olun. Videomu beğenir, yorum da yazarsanız çok sevinirim. Hoşça kalın.